Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Bir bakıyorsun ya. Öyle haybeye yaşamamışlar. Ciddiyetle yaşamışlar. Varlıklarını gerçekten, varlıklarımızı borçlu olmuş olduğumuz o peygambere yapılmaması gereken neler yapılmış. Onları böyle bir kontrolden geçiriyorsun ya. Hissediyorsun. Özellikle o güneşte, o güneşin yakıcılığıyla beraber insan hakikaten bir tefekkür ediyor ya. Bakıyor. Ne sahabe, ne sahabe, ne sıkıntılar çekmişler. Ama taviz vermemişler. Ya biz var ya rüzgar Müslümanı ya. Kusura bakmayın ama. Samimi söylüyorum, rüzgar Müslümanı ya. Hemen ufacık şeyden etkilenip bir bakıyorsun yol değiştiriyorsun ya. İstikamette zerre kadar yoksun. Düşmeyi seviyorsun, hoşuna gidiyor. Düşeyim. Dünya zevklerine bir dalayım. Ondan sonra geri toparlarız ya. Böyle o yakışır mı bize ya? Bak sahabe-i kiram efendilerimiz düşmemişler, mücadele vermişler. Her türlü sıkıntıya, eziyete katlanmışlar. Başlarında Muhammed Mustafa olmasına rağmen her türlü eziyeti görmüşler. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım buralarda çok iyi dersler çıkarmayı bize nasip etsin. Amin. Hakikaten insan güzel dersler çıkartıyor. Bakıyor ya. Mevla Teala'ya müracaat etsin. Mevla oraya rızıkla doldurur, boğdurur oraya. Ama yok yok. Öyle yok. Ey mücadele ise mücadele, fedakarlıksa fedakarlık, ne gerekiyorsa onu yapıyorlardı. Biz şimdi hemen tembel işi, yattığın yerde iş bitirmeyin derdine düşmüş. Olmaz olmaz. Mücadele vermiş ya.
fmhaber.com.